Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bugün sizinle modern ev yapacağız. Karakterimi değiştirdim. Öbür karakterim güzel olmadı, arkasında E yazıyor. Normalde kanalın ismini değiştireceğim ama oyuncu şey Minecraft'taki ismim değişmiyor. Para istiyor falan. O yüzden e, kanalın ismini değiştirebilirim ama Minecraft'taki ismim aynı kalacak. E, yapıma başlayalım. Arkadaşlar ben hemen blokları alacağım. Şimdi evimizi yapmak için şöyle bir şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş olacak. Burası beş kademe uzaklıkta olacak. bir, iki, üç, dört, beş oluyor şöyle. Hatta yedi, sekiz yapalım. sekiz kademe uzaklıkta olsa yeter. Yani şuraları yap yapıyoruz. Arkadaşlar ben yaptım böyle. E sonra şuradan böyle birazcık yüksekliğe çıkıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, dört, beş olacak. beş yükseklik. Lan. Ben buraları böyle hepsini böyle kaplayacaksınız. Arkadaşlar, arkadaşlar ben hepsini tekrar biraz burada hızlandıracağım. Tekrar geleceğim buraya. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi şuradan blok ve on beş blok yapmıştık galiba. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan alıyoruz siyah bloğu, alamıyoruz. Heh. Arkadaşlar bu değil. Siyah değil, gri. Heh, evet bu. Yanlış blok almışız. Allah'tan yani bir güzel bir ev yaptım mı illaki şey olacak. E, yaprak olacak. Arkadaşlar videom bu kadardı. Takipte kalın, hoşça kalın. E, arkadaşlar ben normalde bayağı yaptım. Gerçekten bayağı yaptım. Bunların hepsini gerçekten ben yaptım ama e, malumunuz kayıt programım, Apple'ın kendi kayıt, pro, kayıt programı bazı yerleri kesmiş kendi kafasına göre. O yüzden ben de evimi tanıtacağım. Burada havuz var çünkü bazı kişiler görmemiş. Şuraları ben sonradan ekledim. Gerçekten ben ekledim. Arkadaşlar Şöyle evimize girince ben buraları da video ekledim. Burada bir tane tezgahımız var falan demiştik. Buralarda bunlar var. Burası merdiven altı sandık yeri bölmesi. E, burada tezgahımız, burada da e, dolabımız var. Burada fırın şey ocağımız işte. Yukarı çıkıyoruz. Yukarıda böyle bir yer karşılıyor bizi. Buraya döndüğümüzde böyle bir yer karşılıyordu aslında arkadaşlar. Ama video kayıt programı sağ olsun o yerleri kesmiş arkadaşlar. Normalde ben bu evi kendim yüzde yüz kendim yaptım bak. Hatta yemin bile edebilirim arkadaşlar. Hepsini ben yaptım ama işte malumunuz kaydetmemiş. Yani birazcık değişik bir video oldu galiba. <laughs> Bitişten sonra devam ediyor yani. Aslında ben bunu bitiş yaptıktan sonra editlerken fark ettim ve tekrardan oyuna girdim. Yani nereden bilebilirdim kaydetmediğini ama çok güzel bir ev oldu. Ben bunun serisini getireceğim. Böyle başka buralara başka evler de gelecek şuralara falan. Komşu falan olacaklar. Buraya birkaç tane, iki tane köylü bırakacağım. Burada yaşasınlar. Ee, işte tekrar bitiş yapayım bari. Arkadaşlar e, iyi kalın, hoşça kalın, bay bay. Unutmayın. E, takip de edin ama takipte kalın. Hoşça kalın, bay bay. Bu dördüncü oldu galiba. Dört veya üç. Hadi bay bay. Bu dört oldu. Hadi bay bay. Uzattım iyicene. Görüşürüz.